Anacığım, ya babam bana kızmasın, Aslı'ya kızsın. İyice uzaklaştı bu kız bizden ya.
Selam söyle İffet teyze.
Ya anne, doğum günümü hatırlamadı benim bu. Sizin evlilik yıl dönümümüzü de bilmiyor. Tamam ben söylemedim ama ben işte onu test ettim. Ya yani bakayım hatırlayacak mı dedim ben, ondan yani.
Ay Volkan selam söyle.
Kim kim mi oturuyoruz burada? Ha şey var, Sertaç var. Ha şu var, bu var işte, öyle. Tamam ben akşam geleceğim anacığım. Hadi öptüm. Ya tamam dışarıda yemeyeceğiz, geleceğim. Hadi öptüm. Heh.
Yani sadece merak ettiğim için soruyorum Volkan. Yani ben Sertaç mıyım? Şu muyum, bu muyum? Yani hangisiyim?
Aşkım sen benim gönlümün prensesisin be. Ha? Red Sonjamsın benim.
Ya Volkan anlamıyorum ben bunu. Yani neden böyle annene karşı biz bir gizlilik içindeyiz ki?
Yavrum, romantizmi bozdurmamak için ya. Ailenin iki kişinin arasındaki ilişkide ne yeri varmış kardeşim? Aile niye söz sahibi oluyormuş? Bu ikimizin arasında bir ilişki ya. Değil mi? Gizemi bozmayalım.
Ne bileyim ya, ayıp geliyor yani bana yine. Hani ben seninle beraber olmaya başlamadan önce annenleri daha çok görüyordum.
Merhaba abi. Merhaba yenge. Volkan dehşet diyor aldım abi, garantili. Var mısın? Birinci ayak hemen abi.
Hadi ya. Meyve aşkım, pilli gıda bunlar.
Pilli değil, lifli.
İşte ondan enerji.
2. 3 abi.
Volkan bir şey söyleyeyim. Ben bu at yarışı muhabbetine tamamen karşıyım.
Aşkım atlar bizden daha güzel yaşıyor be. Sucuk olacaklarının sporcu oluyorlar işte, daha güzel. <laughs> Ya Sertaç, Yaprak böyle hayvansever olduğu için yani böyle işlere hassas biraz ondan.
Hayır, ben senin at yarışı oynamana karşıyım.
O zaman iş benden çıkar abi.
Ne? Ne diyorsunuz ya? Ya Yaprak, senin bu işlere kafan ermez. Sana ne kızım, karışma ya. Allah Allah ya.
Senin yaptığın her şey beni ilgilendirir Volkan.
Abi bir tatsızlık olmasın. Bırakalım bu işi. Bak bitti gitti işte. Ben girmeyeyim abi bu işe ya. Üzmeyelim yengeyi Volkan.
Ne yapıyorsun ya? Ne oluyor be?
Abi siz bir çiftsiniz.
Ne çifti ya? Ne oluyor be?
Tabii abi bir tatsızlık olur, bir şey olur. Ondan sonra benden bilirsiniz abi. Yok ben girmiyorum abi.
Sertaç, biliyor musun benim Volkanlara bile gitmem yasak.
Aa, bu ne biçim bir şey abi? Olur mu böyle şey hiç ya?
Sertaç, kazandı bir sütlaç ye, bir şey ye. Çeneni tıka. Sus yeter ki.
Biliyor musun aile birlikte olduğumuzu bile bilmiyor, bilmeleri de yasak.
Aa pes yani. Bir yaşıma daha girdim yenge ya.
Bana bak, başka yaşına giremeyeceksin biraz sonra ha. Sus diyorum oğlum ya. Karıştırma ortalığı ya. Aa Sertaç.
Ya Yaprak, annem anne muhabbeti beni kasar kızım. E bunlar eski insan şimdi ciddiye alır falan, yapma ya.
Ama hiç zaten ciddi değil mi abi?
Sertaç, bak önüne kazan dibi koydum. Yani bir sus diye, çenen tıkansın diye. Tıkamazsa ben gerekli tıkamayı yapacağım yani. Tepemi attırma benim ya.
Volkan, ben İffet teyzeyle saklambaç oynamaktan sıkıldım. Hem Aslı da söyleyin kurtulun diyor.
He öyle diyor Aslı. Her şeyi biliyor zaten. Sarı çıyan çok bilmiş.
Volkan Aslı'ya çok bilmiş deme. Tıt tıt.
<laughs> Ben de diyorum ki bu muhabbette bir Taceddin eksikti, o da geldi. <laughs>
Bir uğrayayım dedim Volkan. Nasıl Aslı iyileşti mi?
Yok, hala hasta, telefonu da kapalı yatıyor evde.
Aa, ama Aslı hasta değil.
Tamam tamam.
Nasılsın yenge?
Sağ ol. Şöyle böyle.
Aa Volkan yengemi üzme. Vallahi 40 yılda buldun efendi bir kız. Sonra külahları değişiriz ha. Hı?
Ulan Taceddin, zaten şimdi sinirlerim tepemde, külahına falan. Efendim.
İyi günler. Lerzan Hanım'la görüşmek istiyorum ben. Ona ulaşmaya çalışıyorum.
Yanlış oldu birader, yanlış. Aa, bir dakika, bir dakika. Kim arıyor acaba?
Ben Cem. Ya geçen hafta kendisi bana fal bakmıştı. Bu hafta tekrar bir seans istiyorum eğer mümkünse.
Ha, tabii tabii yollarız. Siz yeter ki isteyin. Ben demin sesi karıştırdım da bir arkadaşıma benzettim, ona yok dedirtiyorum az. <laughs> Yalnız şimdi müsait değil. Çıkan numaradan sizi arayalım mı?
Benim kendisiyle konuşmaya çok ihtiyacım var. Ya çok teşekkür ederim ilginize. Tamam, ben haber bekliyorum. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Kimmiş? Kimi arıyorlar?
Şey ya, evlere servisiniz var mı diye soruyorlar da.
Volkan kardeşim, sizin Yaprak yengemle ne kadar oldu maşallah?
Hacı oğlum daha ailenin haberi yokmuş biliyor musun?
Ne? Aa, ne ayıp. Nasıl böyle bir şey olur Volkan kardeşim ya?
Evet.
Gençler, neşem yerinde olmasa... Neyse. <laughs> Red Sonjan benim. Bitkisel güzellik. Botanik kraliçesi. Yağmur ormanlarından gelen nefes. Ha? <laughs> Tema bakmayayım lan ben geldim teslim oldum bana. Ha? <laughs>
Anneme soruyorum. Anneciğim, Volkan'ın aylardır sizden gizli çok ciddi bir beraberlik yaşadığı, bizim ofiste çalışan, vejetaryen olan, isminin baş harfi Y olan sevgilisinin adı nedir?
Yalan! Yalan!
Yaprak mı yoksa?
Aylardır mı?
Ay Tahsin. Bana geliyorlar soldan soldan. Geliyorlar. Ay.
Volkan,
Baba, vallahi dedim ki Yaprak, anneciğim babacığım, bu durum benim canıma tak etti. Bu kız benim hayatımın kadını. Siz onu yakından tanıyın dedim yani.
Hayatımın kadını mı dedin gerçekten?
Daha neler neler dedim aşkım. Biz dedim öyle aylardır birlikteyiz yani, öyle bir gecelik bir şey değil ki. Seviyeli bir ilişkimiz var dedim. Yani dünya alem duysun sesimiz dedim ya.
Ay Volkan, ne giysem acaba yarın akşam?
Aman Yaprak, hanım hanımcık bir şey giy güzelim. Ne olur bak bunlar yaşlı insanlar. Öyle oturuşuna kalkışına falan dikkat et değil mi aşkım? Lütfen. Yani biliyorsun durumları ya.
Ama Volkan onlar zaten beni seviyor. Niye sorun olsun ki?
Ya Yaprak bunlar 100 yaşında ya. Allah Allah. Ne diyorsam onu yap. Yumurtadan yeni çıkmış gibi davran ya. Daha önce hiçbir şey yaşamadın. Tecrübesizsin, tertemiz, saf, böyle naif, su damlası gibi bir şeysin tamam mı? Aa, içki miçki içiyorum deme sakın.
Ben yalan söylemeyi sevmiyorum ki Volkan.
Ya Yaprak yalan malan değil bu ya. İdare edeceksin durumu. Bak babamın tansiyonu var, yaşlı adam ya.
İyi peki, nasıl istersen.
Peki nasıl istersen. Canını yerim kız ben senin. Red Sonja'm benim. <laughs> Sakın dekolte falan giyme ha. Tamam mı? Ulan Aslı, ulan Aslı. Yatacak yerin yok senin ya.
Volkan, bu akşam sinemaya gidelim mi?
Ha. Yok aşkım. Bu akşam önemli bir işim var. Eski bir dostu ziyarete gideceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.